Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimizde şöyle bir ilaç var. Ama arkadaşlar az önce videoyu çektim, başlattım. Ondan sonra böyle o videoda da böyle açtım bunu. Ondan sonra video kapandı. Neyse içine de atmıştım. Arkadaşlar şakacıktan bunu yeni açıyorum. Evet arkadaşlar açıyoruz. Açtık. Bak şunu ısırmıştım. Nerede? Arkadaşlar kanadını göstererek ısırmıştım. Bunu açmıştım da. Neyse yanımızda bir videonun sürprizi var. Bunu kaldıralım. Sakladım nedense. Dün akşam yediğimiz gibi dün akşam ne yedik? Sürpriz geliyor. Arkadaşlar bu arada yediğim şey ilaçtı. Böyle şeker değil. Neyse çalıyor, ben kapıya bakayım. Evet arkadaşlar kargo gelmiş. Neyse biz asıl özelimizi yiyelim. Arkadaşlar dün akşam demiştim, videosunu atmıştım. Abu. Arkadaşlar az önce yedim. Az önce söyledim mi hatırlamıyorum. Söyledim ama bir daha diyeyim. O jelibon değil yani şeker diyorum. Ben onu jelibon şeker sanıyordum ama ilaçmış. Neyse arkadaşlar. Kırıyoruz. Kırmadan önce 2 dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar başlattık. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şu an evde tek başımayım. Ve video çekmek istedim ve video çekiyorum. Bekleyin ben hemen geliyorum. Durduralım hemen. Evet arkadaşlar bir yere gidip geldik. Şunu şöyle düzeltelim. Poşet sesi geliyor. Anne. Annem. Evde çektim ben en son. Ben kim diye bakıp geliyorum. Bekleyin 2 dakika arkadaşlar. Geliyorum. Anne. Sen misin? Sen misin?
Evet, ben gidiyorum.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Ben anneme karşılayıp geliyorum. Videoyu da kapattık. Şimdi arkadaşlar annemi yolcu ettik. Şimdi hala yiyebiliriz. Bulamamış. Ha, bura kesildi. Arkadaşım yapmıştı okulda. Ah, izlemesi bile güzel. Bu bayağı şey döktüm. Arkadaşlar ben yarına kadar siz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Orada. He, kuşmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben canlı yayın açacağım ama bu videodan da haberiniz olsun. Canlı yayını belki cuma günü açarım, belki pazartesi. Her gün açabilirim. Yani çoğu gün açabilirim. Siz yine de haberdar olun diye söyledim. Cuma, pazartesi, salı açarım belki arkadaşlar. Hepinize çok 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 görüşürüz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumlara en çok öbür videoda da söylediğim gibi en çok mesela bisikletten yere mi atla dediniz? En çok o like alırsa onu yapacağım arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.